Herkese selam dostlar. Yeni bir bölüm hoş geldiniz. Şu anda Blackwater kasabasındayız. Burada Albert Cakes diye bir görevimiz var. Yani Albert Cakes'in yanına gideceğiz. Yeni bir görev. Şu an postanenin yanından geçiyorum. Tabi buralarda ödül avcıları görevlerini yaparak şu anda geçimimi o şekilde sağlıyorum. Oradan para kazanıyoruz.

Ha, ev almak için geldik sanırım. Dur bakalım nasıl bir ev alacağız? Aa, burada böyle evler mi var? Excuse me? Perhaps I'm going too fast, sir. <laughs> Do you want to buy a house? I think so. I'll give you luxurious, entirely unique, pre-cut palace. and if you order today i guarantee your home in a matter of weeks maybe sooner I'll take that one ah yes we have that one in stock and i already got credit from the bank oh fantastic, fantastic. You write your name here and uh, you sign your name there and you will be the proud owner of a factory-built home it's that easy pleasure to meet you mr martin Albert Cakes, Esquire, at your service. You boys give me a minute. <sighs> what are you doing here? Everything okay? I'm not sure. Probably. A fella came by the farm. Got attacked on the road. He said the Skinner brothers was hanging around. Lots of them. I left Uncle Armed to the teeth back at the ranch. Who are these two? Guns for hire? This skinners about we need him. You ain't got that kind of money, Charles. Do you want to get robbed for your house? No, but. Hey, these skinners can be nasty. Come on. Mr. Devon, you're with me. Mr. Wayne, this is Milton. Jim Milton. Sir, good to meet you. We're gonna be heading up to the Manzanita Post. Why? The best smith around is that Norwegian fellow up there. Yeah, so they say. You boys ready? Yes, sir, we're ready. Good. Because you're about to get shot at over a goddamn hammer. You want to build a house with a sniper rifle then? I know old Neil's real well. I'll get you a good deal. Thank you, sir. All right then. Let's go buy some tools. Hadi gidelim bakalım. Kim sürüyor? Ben mi süreceğim? Eve bak. Bu mu şimdi bizim ev? Bir kurulum paketi falan da vermişindir umarım.

no well nor do i but i know a thing or two about protecting them and if a robber sees some strong men sitting up front two of them guns behind then they're gonna wait for the next set of fools to come on through unless they take the guns to mean they're carrying something valuable instead of pre-cut timber and some tools what no wait look trust me on this you are overthinking it you hire a gun, you hire peace of mind and a deterrent. So I'll sit here looking big and scary, and you can concentrate on the horses. All right. I'll do just that. Maybe I've done this kind of thing before, and maybe I can handle a weapon. But I'm not so different from you, partner. I think you might be. Hey! We're taking the next right, up towards Manzanita Post. So, what were you saying? People wonder how you can handle it, living by your gun. But it's the same as any other occupation, really. When I get home, I put my gun on the rack and it stays there. I mean it, it, it really stays there. I don't even think about it. My mind's on my wife and the little ones. I'm chopping wood, mending the roof, putting the kids to bed. But when I'm out here... I'm watching the tree line. I got my gun at the ready. And I'm trying to make my employer as comfortable as possible. That's, uh, real good of you. They I'm not too good I know this country well. Good. Am I finally gonna meet this tool maker? Now, Niels, he's an acquired taste, but boy, can he work metal. Norwegian, you see? Viking blood.

He needs some tools. He's building a ranch house up at Beecher's Hope. Beecher's Hope? Okay. Have you got any, mate? Uh, okay. Like I said, an acquired taste, but a heart of gold, and he's the best. You're off some place, Mills. Okay. <laughs> Adam hiç oralı bile olmadı ya. Ha direkt eşya yükledi Bir yani. Bultans, uh, cakes, and and Her şey okey okey okey. Bunun parası falan ne olacak dayı? Okey. Okay. <laughs> Adam ne söylesek okey. Okay. Right to Took a look at it myself, as it so happened.

Tepede bir var. Onu da indirdik. Al bakalım. İki kişi daha paket. Al. Lan. Oğlum. Oy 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 orası daha kalabalık. Olmadı. Şimdi. Tamam beyler. Sakin. Ulan kaçman gel lan buraya. Ulan. Kaçma oğlum gel buraya. No, neydi o dayı ya? Oğlum. Onunla ev yapacaktık ya. Aletleri niye alıyorsunuz? Ulan sizi... o oy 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 Kalabalıklar. Bekle. Şöyle etraflarımda dolanalım. Aa, bırakamam. Oğlum. lan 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 adam arkadan dolanıp gelmiş ya dur muhtemelen en sonki yerden başlatacak ulan adam arkamızda dolanıp gelmiş ya Ağaçta da biri var ha. Ah. Tamam, güzel. Çok mu daha kim? He, başka kimse kalmadı değil mi? Tamam. Güzel. Daha devamı var lan bunların. Üç kişi daha varlar. Oğlum. Dur lan. Daha devamı var ha. Daha devamı var. Şurada da 3 kişi daha 4 4 oldu. Lan lan oğlum ya. Yine geldiler ha. Arkadaş. Hayda. Şu Charles'ın peşini bırakmamak lazım. Charles'tan ayrılıpsak indiriyorlar hemen abi. Charles, nereye gidiyoruz? On them. I hope so! They're like ghosts! What the hell are they doing? Come, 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 come. Come. Bak. Bak bak. Ha bu sefer ölmedik ha. Bu sefer yakaladık çakalı. Süper. Onları temizledik. Sonu da temizleyebildik. Gel bakalım gel. Dur yavaş gidelim tuzağa düşmeyelim. Yavaş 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 yavaş. Bay Wayne'i bulacağız. Mr. Wayne. Mr. Wayne. Lan Mr. Wayne neredesin oğlum? Oğlum küçücük alanda nereye sığındın lan? Kesin ölmüştür abi. Lan nerede bu adam? <laughs> Charles. Oha. Oğlum ya adamı oraya mıhlamışlar lan tipe bak. Hayda. yaz oldu adama. Adamlar ağaca çakmışlar bizim Wayne'i. Vay anasını o neydi öyle ya? Did he? Skinners? Everyone knows. <laughs> Except me! Later, John. Charles, you alright carrying him? I got it. There's no use in you getting money, too. Is he. is it? Bad? They opened him up pretty good. Nearly chopped his head in two. God! Çakallar. Hain bir pusuya düştük. Şimdi elimizdeki aletleri tekrar arabaya yerleştireceğiz. Şu öndeki arabaya. Kerestelerin olduğu arabaya koyacağım. Al bakalım. Tamam mıyız? Hadi gidiyoruz. Hadi Charles. Oğlum o adam ölmüştür lan. Onu niye aldık ki? Okay. John, Gel bakalım Charles. Becher'ın ümidine gidiyoruz yani kamp alanımıza. This, this kind of bloodshed was meant to be over with. And, John, you'll run the horses into the ground. What was all the nonsense about civilization? This kind of bloodshed It's different. Folks have been killed, sure. For good reason and bad. But rarely just for the fun of it. That was fun for them? No, not that time. Most folk don't usually put up with such a fight. Uncle!

Well, I'm fairly sure we scared them off for now. Bad business. Well, we'll be safe together. Sure. If you say so. Getir bakalım eşyaları. Vay arkadaş ya ev almaya gittik. Başımızdan bela eksik olmuyor ya. Pusuya düştük. Kim o? Mektup yazan. Aa, Abigail'den mektup mu geldi? Evet, bu görevde böylece tamamlamış olduk. Şimdi, ha burada bir şeyler yiyeyim ben ya, baya sağlığımızdan olduk. Kaç tane ok yedik. Dur bakayım ama bir şey var mı pişirecek? Bayağıdır bir avlanmadım, ha, çok bir şey kalmamış. Bir ava çıkmamız lazım en yani kısa zamanda, şunları bir yiyelim. Tarihi geçmeden. Ha şöyle iyice bir kızarttık. Ye bakalım şu. Dur bir tane daha pişireyim. Yeter bu kadar. Evet. Ev almak için çıktığımız yolculuğumuzda hain bir pusuya düştük. İki, orada bir yol arkadaşımızı çarmıha gelmişlerdi resmen. Ağacı mıhlamışlar. Bizim bizim aldığımız eşyalar nerede? Keresteler. Nereye indirdik onları? Landay var ya nöbet tutuyorum diyor. Oğlum bunu neyin nöbetini tutuyorsun? Şurada şeyler var işte bu keresteler. Bunlarla bir ev yapacağız bakalım. Nasıl bir şey, güzel bir şeyler çıkarmaya çalışacağız. Kocaman bir arazi abi. Buraya bir tane ev yeter mi? Buraya 5-10 tane ev almak lazım. Ama o e, ev kataloğunu şu ana kadar hiçbir yerde görmedik. E, acaba ulaşabileceğiz mi o ev kataloğuna daha sonra? Yani eğer ulaşıp da ev... Yaptırabilirsek birden fazla çünkü orada sadece sayfanın birinde ilk sayfa çıktı dört tane ev gözüküyordu. Onlardan bir tanesini seçtik hikaye gereği. Yani daha doğrusu bize seçim şansı sunmadılar. Oradan bir tanesi seçildi. Ona bir yere bakmamız lazım. Eğer öyle bir ev şeyini bulabilirse buralara komple ev yarız ya. Ordumuzu genişletiriz, bir ordu kurarız eğer öyle bir şey olacaksa. Evet kıymetli dostlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Hain pusuya düştüğümüz bu bölümde keresteleri zor da olsa kamp alanımıza getirmeyi başardık. Bu bölümü burada son verelim. Yeni bir bölümde tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.